Eğilmeye başladı. Başlamış.
Zaten hepsi onun. Komple kullandığı ilaçlar, malzemeleri falan. Kaçtı? dört yüz. Şöyle hastanede çalışıyor Trabzon'da. İşe giderken iş kazası. Kaza yaptı. Ee, tabii ki o anda nabız falan durdu. Beyin oksijen gitmediği için üç tane sinir damarının ezilmesiyle bu şekilde geldi. Ee, iki ay Trabzon Farabi Hastanesi'nde kaldı. Oradan Samsun'a getirdik. Bir yıl orada kaldık. Araştırma ve e, fakülte. Bir yılın sonunda buraya getirdim. İşe başlayalı sekiz ay bir çalışması oldu. sekiz ayın sonunda sekiz ay standart çalıştı. Ondan sonra kaza yaptı. Oğlumla ben bakıyoruz ikimiz. Zaten bir rapor olayımız vardı. E, otuz altı ay bir rapor aldık. Ondan sonra zaten hastane çıkışını verdikten sonra e, sigortası, bütün güvenceleri, raporları falan iptal oldu. Genelde parayla, bütün malzemelerini hepsini parayla telafi ediyoruz. Bakım maaşıyla geçiniyorum. İlaçlarım, hastanın bütün ihtiyaçları hepsi bunun içinde. Ben dört yıldır mücadele ediyoruz tek başımıza mesela. Kızım hani şöyle yedi senelik bir evliliği vardı. Ee, kazadan önce zaten eşinden ayrılmıştı. Ee, şu anda yedi yaşında bir kız var. Ona da ben bakıyorum. İkisinin de vazifesi bende, biz ilgileniyoruz. Ee, babası ortada yok zaten. Hiçbir şekilde e, katkısı falan da yok. Çocuğunu görmeye falan da gelmiyor. on bin T L şu anda bakım maaşı alıyorum açıkçası. Evim, kiram, şuyum buyum, hastamın malzemeleri, e, gördüğünüz gibi ilaçları falan ben hepsini kapsıyor zaten. Kızımın belki bir çaresi vardır. Ee, bir güzel bir beyin cerrahından genel bir kontrollerden falan geçip umut diyorum yani bir e, küçük bir mucize belki beyniyle alakalı bir gelişme olabilir. Kazadan sonra çok gelişme oldu.
Yani o zamanlar zaten hiçbir şekilde bir fonksiyonu yoktu. Şu anda e, duyuları birazcık gelişti, bakışı falan gelişti. E, öyle algılaması falan güzel. O da benim için bir umut. Güzel bir tedaviden sonra belki bir e, şansı olabilir diye düşünüyorum. Ha, biz açıkçası çabalıyoruz yani. yedi yaşında bir kız çocuğu, okutuyorum onu. E, o da benim yanımda. Hastam bu şekilde tek başıma mesela oğlumla beraber mücadele ediyoruz. Hani bize de bir el uzansın diye bekledim. E, bu beyin komut vermediği için hareket edemiyor, komut veremiyor. E, hani bütün fonksiyonlar tamam, bir tek beyin komut vermiyor. Sorun beyinde olduğu için beyinle alakalı güzel bir tedaviden, bir kontrolden geçip belki e, bir şansımız olabilir diye düşündüm.